Sema nerede, ne halde? Ailesi günlerdir bu sorulara yanıt arıyor ve gözlerine uyku girmiyor. Genç kız arkadaşlarıyla birlikte yaklaşık bir hafta önce Japonya'ya gitti. Uçakta kalp krizi geçirdi ama yere ayak basınca hastaneye değil kalacakları otele gitti. İkinci kriz de orada geldi. Arkadaşları bir hastaneye götürdü onu. Sonrası muamma.
Gün aramadım ama bilir o beni.
Bir hafta oldu gideli. Çocuğum ölü mü, diri mi bir haber yok.
Son gaz baba, solla solla. Gülüm balım.
Ne görebiliyor, ne edebiliyor, ne bir haber alabiliyor.
Sema Özdemir çalışmaya gittiği Japonya'da hastaneye kaldırıldı. Yaşam mücadelesi veren genç kızdan doğru dürüst haber alamayan ailesi yıkıldı.
Kızım da orada çalışma amaçlı gidiyor. Kızım da bu şekil yanında giden arkadaşları hastanenin önünde bırakmışlar. Kızımı gitmişler.
Çok uzaktayım ama görür o beni.
Gaziantep'li Özdemir ailesinin 26 yaşındaki kızı Sema, iki arkadaşıyla birlikte Japonya'da çalışıp yaşamak istiyordu.
Ömrümü bağladım senin yoluna.
Bankadan 52 bin lira kredi çekti, annesinin 16 bin liralık ziynet eşyasını bozdurdu. Geçen hafta hayalini gerçekleştirmek için harekete geçti.
Annem hakkını bana helal et dedi. Kızım hakkım sana helal olsun dedim.
Japonya uçağına bindiğinde fenalaşıyor. Orada bayan arkadaşına diyor ki ben çok kötüyüm diyor. Benim diyor sırtıma diyor yumrukla vur diyor.
Fenalaşan genç kıza uçakta ilk müdahale yapıldı. Ancak uçak Japonya'ya ulaştığında hastane yerine otele götürüldü. Otelde yeniden fenalaşan Sema Özdemir ambulansla hastaneye kaldırıldı.
Türkiye'de olsaydı belki bu duruma gelmezdi.
Aile kızlarının yoğun bakımda olduğunu öğrenince şoke oldu. Konsolosluk aracılığıyla aldıkları bilgilerle endişeleri katlandı.
Dün bir haber geldi kız kardeşimle ilgili öldü diye. Bugün entübe oldu diye haber geldi.
Elim yetmiyor, gözüm görmüyor, deli olacağım.
Sema'nın ailesinin tek dileği genç kızın ambulans uçakla Türkiye'ye getirilmesi.
Kardeşim yaşıyorsa bize kardeşimi getirsinler. Burada tedavi ettirelim. Öldüyse ölüsünü versinler. Burada toprağına gömelim.
Bugün aramadım ama bilir o beni.